Evet, gene müjde ihtiva eden rivayetlerden birisi. Gene İmam Müslim rahmetullahi aleyh nakletmiş. Rivayetimizin sahabi ravisi Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma diyor ki, Peygamber aleyhissalatü vesselam bir seferinde Hazreti İbrahim hakkındaki şu ayeti okudu. Rabbi innehunne adlalne kethiren minen nas femen tebi'ani fe innehu minni. Rabbim, bunlar insanlardan pek çoğunu saptırdılar. Kim bana tabi olursa, olduysa o bendendir. Gene İsa Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de geçen şu sözünü okudu Efendimiz. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Ya Rabbi, eğer sen onlara azap edersen onlar senin kullarındır. Ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Eğer onları bağışlar, mağfiret edersen hiç şüphe yok sen azizsin, hakimsin. Efendimiz bu ayetleri okuduktan sonra ellerini kaldırdı ve buyurdu ki Allahümme ümmeti ümmeti. Ya Rabbi ümmetim ümmetim dedi ve ağladı. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle buyurdu ki ey Cibril, Muhammed'e git. Rabbin en iyisini bilir ama sen gene de git, seni ağlatan nedir diye ona sor. Cibril geldi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala en iyisini bilir ama ne dediğini haber verdi. Niye ağladığını haber verdi. Bunun üzerine Allah Teala buyurdu ki Muhammed'e git ve ona de ki hiç şüphe yok ki biz seni ümmetin konusunda razı edeceğiz. Ümmetin hakkında neye razı olacaksan seni ona ulaştıracağız ve seni asla üzüntüde bırakmayacağız, endişede bırakmayacağız. Evet, bu rivayette geçen ayetler birisi İbrahim Aleyhisselam'ın, birisi İsa Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hakk'a ilticalarını, niyazlarını ihtiva ediyor. İbrahim Aleyhisselam'ın özellikle burada putlara tapan o toplumun ileri gelenlerinin insanları saptırdığını, yoldan çıkardığını anlatan ayet-i kerimenin bu kısmı. Femen tebi'ani fe innehu minni. Kim bana tabi olursa o bendendir. Evet, yani Nemrut'la ve onun toplumuyla arasında geçen o hadiseler, en son işte ateşe atılması, kurtulması vesaire. İsa Aleyhisselam'ın sözü ise Cenab-ı Hak İsa Aleyhisselam'a ey İsa, sen mi insanlara dedin Allah'ı bırakıp da beni ve annemi Rabler edinin diye? Ahirette Cenab-ı Hakk'ın İsa Aleyhisselam'a soracağı bir soru ve onun vereceği bir cevap Kur'an-ı Kerim'de olmuş gibi anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim'in üslubu böyle.
Mutlak surette olacak şeyleri olmuş gibi mazi sigasıyla ya da o ifadeyle anlatıyor. İsa Aleyhisselam bu soruya, Cenab-ı Hakk'ın bu sorusuna cevap verirken diyor ki ya Rabbi, sen ben onların arasındayken onlara ne dediğimi sen şüphesiz iyi biliyorsun. Ben onlara böyle bir şey söylemedim. Ama sen beni onların arasından aldıktan sonra onların üzerine gözetleyici sen oldun. Dolayısıyla onlar şirk işlediyse, şirke düştüyse bundan benim haberim yok. Sonra da in tuazzibhum fe innehum ibaduk. Eğer onları azap edersen hiç şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Azap edersin. Ve in tagfir lehum, ama onları mağfiret edersen fe inneke entel azizul hakim. Hiç şüphe yok ki sen azizsin, hakimsin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu ayetleri okuduktan sonra ellerini kaldırıyor ve Allah'ım ümmetim, ümmetim buyuruyor ve ağlıyor. İsa Aleyhisselam'ın buradaki bu ifadesi arkadaşlar hakikaten insanı düşündürüyor. Cenab-ı Hak İsa Aleyhisselam'dan sonra onun geride bıraktığı topluluğun, toplumun şirke düştüğünü, İsa Aleyhisselam'ı ve annesini Cenab-ı Hakk'a şirk ve ortak koştuklarını, şerik ve ortak koştuklarını söylüyor. Allah Teala kendisine ortak koşulmasını bağışlamayacak değil mi? İnna Allah la yaghfiru en yüşreke bihi. Kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Ve yaghfiru ma dune limen yeşâ. Bunun dışındaki günahları da dilediği kimse için bağışlar. İsa Aleyhisselam da şüphesiz bunu biliyor. Bir peygamber çünkü. Buna rağmen eğer onları azap edersen onlar senin kullarındır. Ama onları bağışlarsan sen azizsin, hakimsin buyuruyor. Sanki müşriklerin bağışlanabileceği ihtimali var burada. İsa Aleyhisselam'ın bu sözü böyle bir çağrışım yapıyor bizde. Ama tabi şirkin bağışlanmayacağını İsa Aleyhisselam da biliyor, biz de biliyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak bunu Kur'an'da bize haber verdi. Peki İsa Aleyhisselam burada ne kastetti acaba? Eğer azap edersen senin kullarındır, affedersen sen azizsin, hakimsin. Biz biliyoruz ki arkadaşlar burada iki şey anlamak mümkün. Bir, İsa Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hak onu göğe kaldırdıktan sonra geride bıraktığı toplumda iki türlü insan vardı. Birisi bir grup ona iman etmiş olanlar ve fakat mustazzaf olanlar, güçleri yetmeyenler, zayıflar. Bir taraftan Yahudilerin zulmü, bir taraftan Roma İmparatorluğu'nun baskısı, bir taraftan da İsa Aleyhisselam'ın tebligatını Hristiyanlığa dönüştüren Pavlus'un propagandası ve onun yoldan çıkardığı insanlar.
Bu üç kesim İsa Aleyhisselam'ın tebligatını muhafaza eden Müslüman, İsevi, muvahhid kardeşlerimize sürekli bir baskı yapıyorlar. Ve bunların gücü yetmiyor o toplumda o şirki alt etmeye, izale etmeye, İsa Aleyhisselam'ın tevhid tebliğini hakim kılmaya güçleri yetmiyor. Dolayısıyla o topluma bir azap geldiğinde bunları da içine alacak o azap. Çünkü biz biliyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın azabı geldiğinde haklı, haksız, masum, mücrim tanımaz. Herkesi tamamını kuşatır. Sonra da herkes niyeti üzere, ameli üzere haşredilir. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla sanki İsa Aleyhisselam burada eğer bu topluma azap edersen senin kulların, ama bağışlarsan o aralarındaki muvahhidleri kastederek sen azizsin, hakimsin buyuruyor. Ya da ikinci anlama şekli, ben onlara böyle bir şey söylemedim. Benden sonra onlar bu şirki ortaya çıkardılar. Dilersen onlara azap et bu cürümlerine karşılık. Dilersen onları bağışla. Bağışlarsan sen azizsin, hakimsin. Benim yetkimin dışındaki bir iş demiş oluyor. Vallahu alem. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu iki ayeti kerimeyi okuyup da sonra ümmeti ümmeti buyurması, yani ya Rabbi sen İbrahim peygamber ve İsa peygamber ikisine de selam olsun. Onların böyle böyle dediğini bana haber verdin Kur'an'da. Ben de buna istinaden ya Rabbi ümmetimi senden istiyorum. Ve bunu ağlayarak söylemesi tabii arkadaşlar son derece çarpıcı. Efendimiz ümmeti için Cenab-ı Hakk'ın mağfiretini talep ederken bunu ağlayarak yapıyor. Ümmeti için ne kadar büyük bir şefkat, ne kadar büyük bir merhamet, ne kadar büyük bir hassasiyet taşıdığını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada çok net biçimde görüyoruz. Bizim bile kendimiz için ağlamaktan aciz olduğumuz anlar var, demler var, günler var. O bize bizden daha merhametli, bizi bizden daha çok düşünüyor ve bizim için ağlıyor. Cenab-ı Hakk'ın affına, mağfiretine nail olalım diye ağlıyor. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Hazreti Cibril'i gönderiyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a son tahlilde onu razı edecek neyse ümmeti hakkında onu ona vereceğini müjdeliyor ve onu üzmeyeceğini, endişede bırakmayacağını müjdeliyor ki bu arkadaşlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle aramızdaki olması gereken münasebeti bir kere daha düşündüren bir şey. Allah'ı ve Resulünü Allah ve Resulü dışındaki her şeyden daha fazla sevmedikçe imanımız kemale ermez, ermeyecek.
Allah Resulü'nü canımız dahil, en yakınlarımız, en sevdiklerimiz dahil, herkesten, her şeyden, Cenab-ı Hak dışındaki her varlıktan daha fazla niye sevmek zorundayız? Burada işte çıkıyor karşımıza. Bizim için bizden daha çok endişelenen, daha çok tasalanan bir peygamberimiz var. En ekmel salat ve selam ona olsun. Dolayısıyla onunla aramızdaki münasebeti, onun benliğimizdeki, şuurumuzdaki, kalbimizdeki yerini çok iyi tasavvur etmek, çok iyi idrak etmek zorundayız. Hiç şüphe yok ki arkadaşlar, bu onun sünnetiyle aramızdaki münasebet, aramızdaki mesafe, aramızdaki irtibatla doğrudan bağlantılı bir şey. Onu sevdiğimizi dilimizle günde belki milyon kere söylesek ama onun sünnetiyle aramıza mesafe koysak, onun sünnetini hayatımızda nirengi noktası yapmasak bunun hiçbir anlamı yok. Milyon kere de ona salatü selam göndersek, onun sünnetini hayatımıza hakim kılmadıkça onu sevdiğimiz iddiası boştur. Dolayısıyla samimiyet, kimin samimi olduğu, kimin olmadığı dışarıdan bakılarak da çok net görülür, anlaşılır. Onun sünnetine hayatımızda ne kadar yer açtık? Onun sünnetini ne kadar müdafaa ettik, ne kadar muhafaza ettik? Özellikle günümüzde onun misyonuna, sünnetine, rehberliğine, bizzat Müslüman olduğunu söyleyenler tarafından yöneltilen efendim bu kadar saçma sapan tespite, eleştiriye, tenkide nasıl muamele ettik, nasıl mukabele ettik? Bunu bir kere daha düşünmek zorundayız. Şundan şüphe etmiyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize olan münasebeti, bize olan rahmeti, merhameti bizim onun sünnetine ne kadar ehemmiyet verdiğimize bağlı, onunla mütenasip. Sünnete ne kadar ehemmiyet veriyorsak onun şefaatine, onun duasına o kadar nail olabileceğiz, daha fazla değil. Evet, Cenab-ı Hak bunun şuuruna bizleri erdirsin. Onun sünnetini rehber edinen, gerçek anlamda rehber edilen kullara bizi ilhak eylesin.